Merhaba arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul'una hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen yedi yılına zaman yolculuğu yaptım, gerçekten çok güzel. Hadi gelin sizinle bin dokuz yüz seksen yedi yılını biraz dolaşalım. Resmen tarih kokuyor.
Aynaya baktım bu sabah,
Şimdi bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul'un en ünlü kahvecisine gidiyoruz.
desin. Ben hep aynı ben yine. Rüzgar esse yolumdan döner.
Birazdan en ünlü kahvecisine varacağız.
Hiç kalbim isterse severim. Bu benim seçimimdir. Kime ne?
Kahve dükkanına geldik, içeriye giriyoruz.
Kime ne?
Mekan tarih kokuyor, çok güzel.
Ederim içimde, söylerim, gülerim, ağlarım da belki, ama her an yaşarım ben.
Zaman yolcusu olduğumu kimse bilmiyor ve bu yüzden elbisemi acilen değiştirmem şart.
Ama her an yaşarım ben kendi dengemde. Kime ne?
Aynı bin dokuz yüz seksen yedi kadınları gibiyim. Ay harika bir şey.
Kime ne?
Çok çok güzelim, teşekkürler.
İçimde söylerim, gülerim, ağlarım da belki, ama her an yaşarım ben kendi dengem.
Evet, artık benim kimse zaman yolcusu olduğumu tahmin edemez. Akşam olmadan bir otel bulmam lazım. Yarın için planlarım var.
Hayat benim elimde, kime ne? Dans ederim içimde, söylerim, gülerim, ağlarım da belki, ama her an yaşarım ben kendi dengemde. Kime ne?